Sevgili vatandaşlarım, bir Kurban Bayramı'na daha ulaşmanın sevinci ve heyecanını yaşıyoruz. Bu mübarek Kurban Bayramı'nın yurt içinde ve yurt dışında bulunan tüm vatandaşlarımıza, tüm İslam dünyasına hayırlı olmasını, bereket ve huzur getirmesini, insanlığın barışına vesile olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Kurban Bayramı dostluk ve kardeşliğin, komşuluk ve muhabbetin bayramıdır. Zira bu bayramın özünde infak etmek, yani paylaşmak, bölüşmek, dayanışma içinde olduğumuzu göstermek vardır. Kurban, birlik ve beraberlik bayramıdır. İnanıyorum ki bu Kurban Bayramı da büyük şehirlerimizden köylerimize varıncaya kadar insanımızın yaşadığı her yerde aramızdaki muhabbet ve dayanışmayı, kardeşlik ve aidiyet duygusunu daha da pekiştirecektir. Bizim anlayışımıza göre komşusu açken tok yatan bizden değildir. Onun için bu bayramda bütün vatandaşlarımızdan kendi çevrelerindeki yoksullara, kimsesizlere, yetim ve öksüzlere, ihtiyaç sahiplerine, şehit yakınlarına, gazilerimize kucak açmalarını, onlara sahip çıkmalarını özellikle istirham ediyorum. Değerli kardeşlerim, şuna özellikle dikkat çekmek istiyorum. Bakınız, bizler yaklaşık 10 yıldan bu yana toplumsal refahın yayılması, toplumsal barışın güçlenmesi ve bölgeler arası gelir adaletinin sağlanması için var gücümüzle çalışıyoruz. Bizler bu topraklarda tıpkı mazide olduğu gibi sevgi ve hoşgörünün, adalet ve barışın hüküm sürmesini istiyoruz. Türkiye, hükümetimiz döneminde bu alanlarda çok önemli mesafeler kat etti. Küresel ekonomik krize, bölgemizdeki siyasi çalkantılara rağmen Türkiye'nin istikrar ve güvenini muhafaza etmesi, kalkınma, büyüme, gelişme yolunda emin adımlarla ilerlemesi bunun en somut göstergesidir. Demokratikleşme, adalet, hukuk devleti, toplumsal barış, temel hak ve özgürlükler noktasında da Türkiye çok daha itibarlı, çok daha ileri bir seviyeye geldi. Çok şükür ki geçmişte devletle millet arasında örülmüş olan duvarlar kararlılıkla sürdürdüğümüz reformlar sayesinde kalktı. Tüm bu gelişmelere rağmen Türkiye'nin bölgesinde ve dünyada daha da güçlü bir konuma ulaşmasını engellemek, aramızda kardeş kavgası çıkarmak, birlik ve beraberliğimizi bozmak isteyenler vardır ve olacaktır da. Ama siz sevgili kardeşlerimin özellikle bilmesini isterim ki milletimizi kendi kirli senaryolarına alet etmek isteyenlere bizim vereceğimiz en iyi cevap bayramlarda gösterdiğimiz dayanışmadır.
Bayramlarda ortaya çıkan kardeşlik ruhunu, dayanışma ve yardımlaşmayı bütün bir yıla yayarsak, inanıyorum ki hiçbir güç, hiçbir musibet ülkemize, milletimize, birlik ve beraberliğimize zarar veremeyecektir. Bunun için her bir vatandaşımı, her bir kardeşimi birbirimizin dertleriyle dertlenmeye, birbirimizle empati kurmaya, sevinçlerimizi ve kederlerimizi paylaşmaya davet ediyorum. Bu vesileyle siz değerli vatandaşlarımın, kardeşlerimin bayram seyahatlerinde trafik kurallarına azami derecede riayet ederek daha dikkatli, daha duyarlı olmalarını, uykusuz, yorgun ve alkollü biçimde araç kullanmamalarını özellikle istirham ediyorum. Bu bayramda insan hayatına verdiğimiz değeri, kendimize ve birbirimize olan sevgiyi ve saygıyı lütfen en güzel şekliyle gösterelim. Bayram sevincimizi gölgeleyecek, bayram sevincimizi acıya dönüştürecek tutum ve davranışlardan özellikle kaçınalım. Ben bu düşünce ve tavsiyelerle milletimizin huzur ve selameti için yurt içinde ve yurt dışında barış ve istikrarı korumak üzere fedakarca görev yapan bütün asker, polis ve geçici köy korucularımızın mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi şükranla anıyor, ailelerine sabır ve metanet diliyorum. Bu ülkenin bütün çocuklarının neşe içinde bayram kutlamasını, yüzlerinin, gözlerinin gülmesini yürekten diliyor, her birinin gözlerinden öpüyorum. Bütün vatandaşlarımıza bolluk ve bereket içinde bir bayram temenni ediyorum. Allah bayram sevincimizi, birliğimizi, beraberliğimizi daim kılsın diyor. Mübarek Kurban Bayramınızı en kalbi duygularımla tebrik ediyorum.